Herkese merhaba. Bu videomuzda RTEX modülünün fp0h RTEX modülümüzün ayarları nasıl yapılıyor ona bir bakacağız. Öncelikle PLC'mizi seçtik. Projemizi açtıktan sonra bu adımları her seferinde göstermiyorum. PLC nasıl seçilir, nasıl proje açılır. Kanalımızda PLC ile ilgili diğer videolarda bunlarla ilgili örnekler var zaten. PLC'mizi seçtik. Projeyi oluşturduk. PLC'nin altında Positioning Table Configurator PM7 RTEX diye bir sekmemiz var. Bu sekmeden modülümüzün ayarlarını yapabiliyoruz. Çift tıklayarak çalıştırıyoruz. Şimdi ilk açıldığında 3 tane seçenek var karşımızda. Bir tanesi yeni dosya. Diğeri daha önce kaydettiğimiz bir dosya varsa onu açmak için dosyadan aç. Diğeri de bağlı olduğumuz modülden ayarları çek. Upload from unit dediğimizde de bağlı olduğu modülden ayarları çekiyor. Şimdi ben burada yeni diyeceğim. Öncelikle yukarıda ne var? Kullanılan sanal eksenler. Şu anda not used diyor, kullanılmıyor diyor. Bir eksen veya iki eksen. İki eksene kadar sanal eksen kullanabiliyorsunuz. Burada dikkat edilmesi gereken bir nokta, sanal eksen kullandığınızda buradaki gerçek eksenlerinizden yer arkadaşlar. Mesela 8 eksenli bir modül kullanıyorsanız onun 7 ve 8. eksenleri sanal eksen olur açtığınız zaman. Şimdi bu pencerede ne yapıyoruz? Eksenleri seçiyoruz. Kaç eksen kullanacaksak. Diyelim ki bizim burada 3 eksenimiz var demo setimizde. 3 ekseni seçtim. OK diyorum. Burada eksenleri interpolasyon için gruplamayı gösteriyor ama bunlar program tarafında da yapılabiliyor. Zamanı geldiğinde onları da göreceğiz. Yani buradan yapmayacağız gruplamayı. Direkt programın kendi içerisinden yapacağız. Buna OK dedim, açtım. 3 tane eksenim buraya açıldı. Şunu büyütelim. Şimdi bu tablo kısmını daha sonra anlatacağım yeri geldiğinde. Tablolar nedir, nasıl kullanılır? Biz öncelikle Axis Settings sekmesinden az önce eksen seçtiğimiz yeri buradan açabiliyoruz. Change Axis dediğimizde kaç eksen seçeceksek onu değiştirebiliyoruz buradan. Onun haricinde modülümüzün pas girişleri vardır el çarkı bağlamak için veya enkoder bağlamak için. Bu girişlerin ayarı buradan yapılıyor. Buna daha sonra yeri geldiğinde bakacağız. Biz burada şimdi Parameter Settings dediğim modülümüzün ayarlarına bakacağız. 3 tane eksen açmıştık. O yüzden 3 tane eksen gözüküyor burada bize.
Burada bir unit, yani birim ayarımız var. Unit setting bir birim ayarımız var. Default'ta bütün birimler pulse olarak geliyor. Mesela hangi birimler varmış burada? Bakalım. 0.1 mikrometre, 1 mikrometre, bu ne? 100 binde 1 inç, 10 binde 1 inç, 0.1 derece, bir de 1 derece şeklinde birimler hesaplanıp birimler tanımlanabiliyor. Şimdi bu birimlerin hesabı nasıl oluyor? Mesela burası pulse olduğunda kapalıdır. Mesela bir tane birim seçelim. 0.1 mikrometre olsun veya 1 mikrometre olsun. Mikrometre zaten çok küçük bir birim. Burada number of pulses per revolution diyor. Yani aslında ondan önce şunu söyleyeyim. Movement per revolution dediği şey aslında servonun motorundan sonraki aktarma organları da, mesela redüktör olabilir, kayış, kasnak olabilir. Aktarma organlarının da en sonunda hareket etmesi gereken mekanizmanın, hareket etmesi gereken parçanın bir tur hareketinde mekanik ne kadar ilerliyor? Diyelim ki bir turluk hareketin sonunda mekaniğimiz 20 mm hareket ediyor. Buraya 20 milimetreyi, yani mikrometre olarak yazacağız. Aynı şekilde 20 milimetre gitmesi için gereken pulse miktarı ne? Onu da üst tarafa yazacağız. Buradan bir birim hesabı çıkmış olacak ve biz artık komutlarımızda kullanırken pulse değil de mikrometre olarak kullanacağız. Vereceğimiz konum bilgisini mikrometre cinsinden vereceğiz. Vereceğimiz hız bilgisini de yine mikrometre bölü saniye cinsinden vereceğiz. Birim hesabını burada yaptıysak eğer bu şekilde vereceğiz. Ben tekrar pulse alıyorum. Daha sonra birim hesabı ile ilgili örnekler de yapacağız. Clockwise, counterclockwise direction setting. Bunda da motor yönümüz eğer istediğimiz yönde değilse terslemek için kullanıyoruz. Saat yönü veya saat yönünün tersi olarak ayarlayabiliriz. Limit switchler, servo sürücümüzün üzerine bağladığımız limit switchler kullanılacak mı, kullanılmayacak mı? Onları buradan aktif pasif edebiliyoruz. Eğer kullanılacaksa bir altta da ne var? Bağlantı şekli, yani açık kontak mı, ters kontak mı? Onun seçimi var. Software limit olarak 3 tane software limit var. Ve o limitlerin de uygulanacağı upper limit, yani artı yöndeki, bir de lower limit eksi yöndeki software limit değerlerimizi buradan giriyoruz. Buradan pozisyon kontrolde, home arama yaparken, bir de jog olarak çalışırken 3 farklı software limitini açıp kapatabiliyoruz. Ama limit olarak, limit değeri olarak sadece bir yerde bir değere bakıyor. Şimdi bizim ilk etapta bu kadar ayarı yapmamız veya bunlara bakmamız bizim için yeterli. Daha sonraki özellikler, işte yardımcı fonksiyonlar, Monitör, home return, home'la alakalı ayarlar, jog operation gibi ayarlar. Bunlara daha sonra bakacağız ve bu ayarların birçoğunu da, yani bir kısmını da bizim işimize yarayacak olan kısmını da asıl program üzerinden değiştireceğiz. Şimdi burayı kapatıyorum. OK dedim. Şimdi ayarları yüklemek için yükle butonuna basıyorum. Slot numarası PLC'nin hemen soluna modül konmuşsa, direkt PLC'nin yanındaysa ilk modül orası slot 0 oluyor. Onun yanına diğer modül konmuşsa o da slot 1 oluyor. Biliyorsunuz bu PLC'ye ilk videolarda da söylemiştik. Maksimum 2 tane RTEX modülü takılabiliyor. O yüzden slot 0, slot 1 veya daha sonraki slotlara taktıysanız o şekilde slot numara, yani ilk slot numaramız 0'dan başlıyor. Ondan sonrası ona göre birer birer artıyor. Şimdi öncelikle buradaki ayarları yükleyebilmek için PLC ile haberleşiyor olmamız lazım. Hemen PLC'mize bir online olalım. Tamam. Yükle. Boş projemizi yüklüyoruz PLC'ye. Ayarları yüklüyorum. Ayarlar yüklendi. Ondan sonra EEPROM'a kaydedeyim mi diye soruyor. Şimdi buradaki EEPROM, az önce yüklediğimiz ayarlar neydi? Onlar kalıcı olmayacak şekilde yüklendi. Yani enerji gidip gelirse bizim yüklediğimiz ayarlar silinecek. Biz onların kalıcı olmasını istiyorsak eğer EEPROM'a yaz diyoruz. Şu anda yazma işlemi gerçekleşti. Şu an ayarlarımız artık kalıcı olarak modülün içerisinde duruyor. Şimdi bu ayarları biz yaptık. Başka yerlerde kullanmak için veya daha sonrasında dönüp bakmak için elimizde yedek olması açısından onları kaydedebiliyoruz. Burada kayıt butonuna bastığımızda projemizin, yani herhangi bir isim vererek kaydet diyorum. Artık kaydettim. Ben onu açmak istediğimde kaydettiğim yere giderek burada görebilirim. Onun haricinde burada ne yapabiliriz? Mesela modül üzerindeki, o anki servolar üzerindeki değerleri izleyebiliriz. Yani mevcut pozisyonları, tork değerleri, hız değerleri vesaire neymiş, hata durumları neyse, hata varsa onları görebiliriz buradan.
Burada bir Tool Operation menüsü var. Tool Operation'da servo on off, home return, pozisyon, jog operation, teaching gibi işlemler yapılabiliyor. Servo on off dediğimizde servoyu enable disable etmek için. Mesela bir numaralı servoyu enable yaptım. Home return için home fonksiyonunu siz ne atadıysanız, yani az önceki ayarlar kısmında bakmıştık. Orada göstermedim size ama home kısmı geldiğinde bakacağız ona. Oradaki ayara göre home yapar. Biz bir jog çalıştıralım mesela burada. Mesela birinci eksen artı yönde, eksi yönde çalıştırıyorum. Evet, şurada biraz büyütelim. Bu şekilde servoların testini de yapabilirsiniz. Şimdi ne yaptık? Öncelikle modüle bağlandık. Yeni bir ayar dosyası açtık. Eksenlerimizi seçmiştik açarken. Ondan sonra geldik parametre ayarlarımızdan birim hesaplarımızı, yönümüzü, limit switch kullanacak mıyız, kullanmayacak mıyız, software limit kullanacak mıyız, kullanmayacak mıyız? Onlara baktık. Ayarladık. Ondan sonra bu ayarlarımızı ne yaptık? Download butonuyla modülümüze yükledik. Ve EEPROM'a da kaydettik ondan sonra. Ve ayarlarımız bittikten sonra, yani tamam bu ayarlar bizim için güzel dedikten sonra bunları kaydedebiliyoruz. Kaydet butonuyla da ne yaptık? Daha önce kaydetmiştik zaten, üstüne kaydetti şu anda. Daha sonra kullanmak için veya modülümüz arızalanır, başka bir modül alırız. Aynı ayarları direkt yükleyip devam edebiliriz. Böyle bir durumda bizim için kolaylık olur. Onu yaptıktan sonra dedik ki burada bir monitör kısmımız var. Buradan modüldeki servolardaki hataları görebiliriz. Mevcut konumlarını görebiliriz. Senkron çalışıyor mu çalışmıyor mu? Herhangi bir eksen diğerine bağlı mı değil mi? Onları görebiliriz. Ve Tool Operation menümüzden de servo on off yapıp manuel olarak jog pozisyon veya home olarak çalıştırabiliriz. Testlerimizi buradan yapabiliriz dedik. Şimdi bu bizim için yaptığımız şu minimum ayarlar, parametre ayarları bizim için yeterli. Bundan sonrası artık komutlarla hareket vermeye kalıyor. Anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.